Merhaba, ben Özgün Yılmazok. beş dakikalık sanata hoş geldiniz. Bu bölümde art izlenimci Fransız ressam Paul Cézanne'dan Elmalar ve Portakallar ile Ölüdoğa isimli eseri inceleyeceğim. Ölüdoğa ya da bir diğer adıyla natürmort, cansız nesneleri konu alan bir resim türüdür. Bu nesneler yiyecekler, çiçekler, ölü hayvanlar, bitkiler veya deniz kabukları gibi doğal ögeler olabileceği gibi bardaklar, kitaplar, vazolar, mücevherler, madeni paralar gibi çeşitli insan yapımı eşyalar da olabilir. Sanat tarihi on dokuzuncu yüzyıla kadar çok farklı sayıda ölüdoğa resmi örneğine sahne olmuş olsa da hiçbiri Cézanne'ın ölüdoğa resimlerinin vizyonuna sahip olmamıştır. İnceleyeceğimiz ölüdoğa resmi meyveler, birkaç çanak çömlek ve kumaşlardan oluşmuştur. Fakat eser içerdiği karşıt ögeler, renkler ve bu desenlerle bu basite indirgenmiş tanımdan çok daha ötesini barındırmakta. Nasıl mı? Hadi ayrıntılara bakalım. Öncelikle eserde birden fazla tipte kumaş görünmekte. Soldan aşağı dökülen pas rengi ve mor karelerin yeşil ve kırmızı desenlerle birleştiği kumaş, kilim diyebileceğimiz türde bir kumaş. Oysa sağ taraftan aşağı dökülen yeşil yapraklarla süslü olan ise daha çok bir örtü gibi. Bunların üzerinde yer alan geniş, beyaz ve buruşturulmuş bir masa örtüsü var. Masa örtüsünün üzerinde meyveler, bir tabak, bir meyve kasesi ve bir sürahi bulunmakta. Nesnelerin üzerinde durduğu yüzey oldukça sıra dışı. Kilimin ve masa örtüsünün altında, önde, aşağı kısımda yeşil kaplamalı bir kanepe ve ahşap kenarı görünmekte. Öte yandan sağ tarafta ise uzunca bir masa bacağı mevcut. Eğer sağda bir masa varsa masanın diğer bacakları eksik ve yüzeyi kanepenin üzerine oturuyor olmalı. Bu sıra dışı düzenleme kafa karıştırıcı. Çünkü kanepe nerede bitiyor, masa nerede başlıyor, örtüler altlarında bulunan yüzeylere göre nasıl şekil alıyor anlamakta zorlanıyoruz.
Eserdeki nesneler de üstünkörü sağa sola dağıtılmış gibi. Bu da eserde bir hareketlilik, derinlik ve canlılık hissi yaratıyor. Kanepe üzerindeki meyveler bulundukları konumlarda sabit kalacakmış gibi görünmüyorlar. Öndeki tek elma birazdan öne doğru yuvarlanıverecekmiş gibi. Aynı durum öne doğru eğilmiş görünen tabaktaki elmalar için de geçerli. Elmalar tabakla birden kayıverecekmiş gibi. Kasedeki portakallar göz hizasından betimlenmiş. Oysa kasenin kendisini daha yukarıdan bir açıdan görmekteyiz. Üzerindeki desenlerden dolayı çevresinden ayırt etmekte zorlandığımız sürahi de dengeli değil. Sola eğilmiş. Sürahinin önündeki meyveler ağırlıksız, sanki havada asılıymış gibi görünmekte. Eserdeki masa örtüsüne ve diğer kumaşlara odaklandığımızda üzerlerinde yer alan nesnelere göre ön plana çıktıklarını, bize yaklaştıklarını hissedebiliriz. Çünkü eserde bu kumaşların daha geri planda yer aldığını kanıtlayacak inandırıcı bir gölgeleme yok. Kanepe ve masa görüş açımıza paralel mi yoksa bir açı oluşturacak şekilde mi duruyor kestirmekte zorlanıyoruz. Tüm bu ayrıntılar bize eserin tek değil çoklu bakış açısı temel alınarak oluşturulduğunu gösteriyor. Peki Cezanne bunu neden yapıyor? Doğru düzgün bir kompozisyon ve perspektif oluşturmayı bilmiyor mu? Cezanne tabii ki ne yaptığını çok iyi biliyor. Burada Cezanne şimdiye kadar yapılmamış bir şey deniyor. Seyirciyi aynı anda farklı açılardan bakmaya zorlayarak onu düşünmeye sevk ediyor. Renklerle, şekillerle ve kompozisyonla oynayıp alışılageldik perspektif kurallarıyla deney yapıyor. Bu dönemi için yepyeni bir yöntem. Ki eserleri daha sonraları kübist ressamlar için temel ilham kaynağı haline gelecek. Bu kafa karıştırıcı Cezanne düzenlemesinin burada sonuna geldik. Bir başka eserde görüşmek dileğiyle. Yorumlarınız ve sorularınızı videonun altındaki yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.